Katkısız bir faşizmin izlerini görüyoruz dedi. Erdoğan'ın gündeminde C H P'deki taciz iddiaları da vardı.
Ağızlarını her açtıklarında demokrasiden, haktan, hukuktan, adaletten bahsedenlerin AK Parti'ye ve Cumhur İttifakı'na yönelttikleri tehditlere baktığımızda katıksız bir faşizmin izlerini görüyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bu sözlerle tepki gösterdi. Türkiye'nin hedefinden vazgeçmemesi bazılarını çıldırtıyor dedi. Muhalefetin iki bin yirmi üç seçimlerine yönelik vaatlerini hatırlattı.
İktidara gelirsek AK Parti'yi kapatacağız diyorlar. AK Parti'yi destekleyen iş adamlarının şirketlerine el koyacağız diyorlar. AK Parti'ye karşı muhalefet etmeyen medya kuruluşlarının kapısına kilit vuracağız diyorlar. AK Parti'de görev yapanların mallarına, mülklerine el koyacağız diyorlar. Daha bunun gibi pek çok zırvayı dillerine doluyorlar. E nerede kaldı sizin demokratlığınız? Hukuk devletine bağlılığınız, insana saygınız?
Erdoğan, İstanbul'da Kağıthane Meydanı açılış törenine video konferansla katıldı. Gündeminde C H P'deki taciz iddiaları da vardı.
Biz bunları herkesi benzer ithamlarla suçladıkları halde kendi partilerinin içindeki taciz, tecavüz, hırsızlık hadiselerine kör, sağır, dilsiz kesilmelerinden biliriz. Bu kadar tacizler oldu. Bu kadar tecavüzler oldu partinizin içinde. Sesleri çıktı mı? Çıkmadı. Velhasıl biz bunların ciğerini biliriz, ciğerini.
Erdoğan, millete gerçekleri anlatmaya devam edeceklerini söyledi. Gece gündüz çalışacağız dedi.
Türkiye'nin iki bin elli üç vizyonunu hayata geçirebilmesi için iki bin yirmi üçün ne kadar önemli olduğu konusunda her vatandaşımızı ikna edeceğiz. Kapısını çalmadık, gönlünü kazanmadık, tek bir fert bırakmayana kadar bu mücadeleyi sürdüreceğiz.